Ey hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, oyunumuz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyun perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Aman efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Hacivat yani Hacı Cavcav. Çok uzaklardan sizler için geldik. Bol bol muhabbet etmeye, sizleri gülüp eğlendirmeye. Albaraka'nın sunduğu bu güzel eğlence her akşam sizlerle birlikte olacak. Ben ve benim arkadaşım Karagöz sizlerin evinize konuk olacak. Hem Ramazan'ın keyfini bol bol çıkarttıktan sonra biraz da ders edinip güzel güzel düşüneceğiz. Aman efendim, hayırdır yahu, Karagöz'ün evinin arkasındaki ne öyle? Aa, bir kutu var. Dur bir sorayım bakayım Karagöz'e neymiş yahu o? Karagöz, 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 Karagöz.
Efendim yahu.
Karagöz'üm gel gel.
Gelemem yahu, işim var.
Ya Karagöz'üm aşağıya gel aşağıya.
Gelemem dedim ya, Allah Allah. Ne kızdırıyorsun be adam beni?
Ya Karagöz'üm bir şey soracağım yahu. Merak ettim.
Ya adam Allah Allah, senin işin gücün yok mu ikide bir de benim kapıma geliyorsun?
Ya gel aşağıya gel gel.
Tamam geliyorum keloğlu kel. Hop geldim. Ne var be, ne bağırıyorsun?
Ya şu sizin evin arkada bir tane kutu var, o ne?
O mu? Tık tık kutusu.
Ne?
Tık tık kutusu.
Yahu efendi o ne öyle ya?
Hani böyle işe yaramayan bazı şeyleri oraya atıyormuşuz.
Yahu Allah Allah! <laughs> Yahu Karagöz'üm atık kutusu o, atık atık.
Evet, tık tık.
Ya tık tık değil, atık atık. Atık malzemeleri onun içine koyuyorsun, geri dönüşüme kazandırıyorsun.
Evet, geri sürüşüme kazandırıyoruz.
Yahu geri sürüşüm ne?
Arabayı ters ters sürüyoruz ya geri geri.
Ya öyle değil be adam, Allah Allah. Geri dönüşüm, geri dönüşüm. Enerji geri kazanımı, yeniden kullanma. Tabii ki doğal şeyleri de tekrardan azaltma. Düşünsene, suyu daha az kullanıyoruz, ağaçları daha az kesiyoruz.
He, şimdi anladım. Ağaçları kesmezsek peki ev nasıl yapacağız?
Ya onu demiyorum be adam. Kağıt neden yapılır?
Kağıttan.
Ya kağıt neden yapılır be adam, bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Kağıt kağıttan yapılmıyor mu?
Yahu adam, kağıt ağaçtan yapılır, hamurdan yapılır. Tekrar kullanıma kazandırmak için işte bu kutulara atıyoruz. Ondan sonra bunu alıyor belediyeler, tekrar değerlendiriyor.
He, şimdi anladım.
Mesela pil.
Efendim nerede fil? Fil mi var? Çok merak ettim. Hangi fil? Mor bir fil mi?
Yahu ne mor pili, Allah Allah. Yahu be adam, pil diyorum pil. Piller de geri dönüşüm kutusuna atılacak.
He, Anladım. Onlar da mı tekrar kullanılıyor?
Ya sen ne diyorsun be adam? Yani böylelikle doğal kaynakları olabildiğince az kullanıyoruz. Atık olarak değerlendirilen ürünler tekrar kullanılıyor. Ürünlerin kullanım sürelerini de uzatmış oluyoruz.
Ha, çok güzel. Peki bundan sonra arkadaşlarımızla ne yapacağız?
Ya mesela ileride bir yarışma yaparız. O yarışmada en çok atık toplayan, en çok geri dönüşüme eşya getiren arkadaşlar yarışmayı kazanır.
Bence okullarda yapıyorlar zaten.
Evet, düşünsene her okulun kapısında var zaten senin bu tık tık kutusu dediğin şey.
Ha, var mı?
Tabii ki var. Çocuklar tekrar teker alıp atıyorlar atık kutularına. Aferin onlara.
Ha, çok güzel.
Mesela cam şişe.
Nerede?
Ya cam şişeler geri dönüşümde çok önemlidir. Pet şişeler çok önemlidir. Plastikler çok önemlidir. Bunları ne kadar çok geri dönüşümde kullanırsak o kadar çok çevreye ve doğaya zarar az vermiş oluruz.
Ha, anladım.
Aferin Karagöz, tık tık kutusu dedin ama bir işe yaramış.
Evet, ben o zaman bütün mahalledeki çocuklara söyleyeyim.
Neyi söyleyeceksin?
O zaman ben bir yarışma yapayım. Yarışmada en çok atık malzemelerini getiren çocuklara dondurma ısmarlayacağım.
Aferin Karagöz. O zaman sadece sizin mahallede değil de bütün mahallelerde bu yarışmayı yapsak.
Aa, çok güzel olur. Hem de benim elimden de değil, herkesten kocaman bir dondurma.
Tamam o zaman. Mahalleliye ilan ediyoruz. Birazdan seninle birlikte gideriz. Bütün mahallede kocaman bir yarışma yapalım.
Tamam, yapalım.
Duyduk duymadık demeyin.
Peynir ekmek yemeyin.
Karagöz'le Hacivat yeni bir yarışma başlattı.
En çok atık toplayan çocuklar birinci olduklarında akşama kadar istediği bütün her şeyi almaya hak kazanırlar.
Ne diyorsun be adam?
Tamam tamam, dondurma dondurma.
Duyduk duymadık demeyin.
Peynir ekmek yemeyin.
Yarışmaya katılacak bütün çocuklarımızı mahallemizin ortasındaki atık kutularına bekliyoruz.
Hadi bakalım, inşallah duymuşlardır. Duydularsa bizim mahallenin çocukları bu yarışmaya katılır. Çocuklar, siz de kendi mahallenizde böyle yarışmalar yapsanıza.
Doğru söylüyor Karagöz. Haklısın. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ilk defa doğru söylüyorsun. Arkadaşlar sizler de yapın. Ondan sonra yarışmanın birincilerine büyükleriniz hediye alsın.
Evet.
Aman Karagöz'üm, madem şimdi bu duyuruyu yaptık, yavaş yavaş hazırlık yapalım. Evet çocuklar, biz sizden müsaadenizi istiyoruz.
Evet, biz gidiyoruz.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Hoşça kalın.